Merhaba arkadaşlar. Evet, yeni bir Süper Slim videosundan herkese selam sevgi. Evet, bugün işin sonunda bir böyle bu videoyu da çekmek lazım aslında dedim ama işin sonuna kadar saat şu anda 22.42 oldu. Yaklaşık ben buna 21 civarında başlamıştım. Yani 21, 21 buçuk belki yoktu. O ara ne yaptık? Makinamızda Süper Slim'lerde genelde klasik olan kapanma, burada bastığımız zaman ışık sönme arızamız vardı. Böylelikle Süper Slim'in içinde şöyle size göstermiş olayım. Süper Slim bu Sony'nin en son ürettiği makinelerden. Yani finali yapmadan önceki, PS4'e geçmeden önceki son çıkan makinelerden bir makine. Genelde bu dönemde aslında kapanma arızasıyla birçok sefer karşılaştık. Fakat bu cihazın bir de ince çipli modeli var. Yani şu çiplerin bir küçük olan modeli var. Böyle büyük değil de biraz daha milimetre olarak daha küçük. O çipler mesela daha tamire yatkın değil. Yani bunun CPU'su mesela reball yapılabilirken rahat bir şekilde GPU'su da reball yapılabilirken diğer ince olan modelde reball çok ince olduğu için ayakları reball'e genelde yanıtı zor veriyor. Sadece onda da RSX dediğimiz ekran kartı bölümü olabilir. Şimdi onun örneğini de ben size göstereyim. Elimizde ondan mevcut hurda, yani hurda diyorum ben, olması lazım. Hani bilgi babında. Hatta sökmüşüm ben bunu. Şimdi bu kartın bu modeli zaten şöyle eşleştirdiğimiz zaman şurada küçük CPU'nun yerinin küçük olduğunu görebilirsiniz. Bunun mesela RSX'i daha küçük bir çip var iken bu eski model 3000 serisinde olan modellerdeki yine RSX çiplerden bir tanesi. Bunların üzerinde her birinde bir numara yazıyor. Aslında birbirine görüntüleri aynı olmasına rağmen üzerlerinde bir numara mevcuttur. O numaralar da çipin modelini belirler. Evet, Samsung'un da VGA RAM'lerini kullanıyor üzerinde. Çipe monteli bir şekilde geliyor. Tüm baştan sona olan modellerin tamamında hepsinde çipe monteli olarak gelir. Evet, son şeyde de gigabyte artmış. Yani 512 MB ise buradaki RAM'lerin tamamı 128'erse veya 64'lükse bu şeyde yazıyor. Yani internet üzerinden Anakartımızın modelini yazdığımızda MPX-001 Wiki'de yazabilir. Yani bunun Wiki'de modelleri var. Mesela küçük olanının çiplerin küçük olan modeli neymiş? PPX001. Hani yapı olarak bakalım şöyle. Mesela aşağı yukarı üst segment, üst kısmı aynı. Şurada bir değişik parçalar var. Yani birçok değişik parçası vardır mutlaka. Bunu üreten firma onu düşünüyor. Her birinde de ayrı dizayn, ayrı yazılım, ayrı programlar yapıyor. Şimdi bunda mesela yine üzerinde 12 GB hard diski mevcut. Şu Samsung yazan. Bunda da aynı şeyi kullanmış. Bazı modeller, bunlarda ekstra hard disk takma yuvası mevcut. Ekstra hard disk takıp içine oynatma durumu olabiliyor. Evet, şimdi genelde bunlarda arıza ne çıkıyor arkadaşlar? Kapanma arızası çıkıyor. Yani buraya bastığımızda ışık sönme arızası çıkıyor. Işık sönme arızasının iki nedeni var. Hani kısa devre ama ışığın sönüş şekli önemli. Yani soft mu sönüyor, sert mi sönüyor, bir anda mı sönüyor? O kısımlar çok önemli. Onu bilmek lazım. Bu da zaman içerisinde edinilen tecrübeyle onun nasıl söndüğünü, yani neye delalet ettiğini ne kadar çok onarırsanız o zaman anlama şansınız olacak. Ben şimdi buradan ne yapıyorum? Şöyle çipimizin üzerine her zaman olduğu gibi şu soğutucuyu şu şekilde bir yere kısa devre ettirmeden. Geçen bakıyorum videolarıma <laughs> çekim yaparken de elim kaymış, aşağı doğru çekmişim. Bir şeye de benzememiş bazıları yani. Yarım kalmış. Burada çekerken şöyle çekiyorum. Ama göstermeye çalışıyorum falan. Farkında olmadan yaptığım şeyler. Evet, şimdi cihazımızı ne yaptık? Şu anda ilk defa az önce ben açtım. Cihazımdan görüntü aldım. Geri kapattım. Sonrasında bu soğutucuları takalım. Bir de kanalımızda bunu gösterelim. Ben ne yaptım? Çipi söktüm. Yeniden ribal yaptım. Ayaklarını yeniden dizdim bunun. <clears throat> Yani ribal kalıpçıyla. Benim tüm videolarımın hemen hemen %70'inde %60'ında bu kalıpçı zaten gözüküyor. Buradan boncuklarımızı döktük. Yine her zaman olduğu gibi. Hatta nerelere koyduk bunu? Evet, burada. Evet, şimdi burada bir de son testing yapalım. Hani bir açalım. Sonrasında makine toplayacağım. Burada parçaları bekliyor beni. Termal macunlarını yeniden süreceğiz.
Macuncu arkadaşlar merak etmesin. Yeteri kadar ve güzel macun sürüyorum. Sorun çıkmasın diye, ben de sorun çıkmasını istemiyorum gerçekten. Çünkü sorun çıktığı zaman bana yansıyor. Evet, şimdi HDMI soketi, bunlar genelde bir de HDMI soket kırar. HDMI entegremizden gelen çıkışı, ekrandan gelen çıkışı buraya konvert edip ekrana gönderen kablomuz. Bunlar da hepsi önemli şeyler bu cihaz için. Evet, şimdi şöyle bir basalım bakalım ne olmuş. Şöyle bastım. Evet, hard diskimiz yüklemeye başladı. Şu şekilde aksiyon alıyorum. Şöyle ekrana doğru dönelim. Hatta böyle bir soğutucu tutuyorum ki bunlar çok çabuk ısınıyor. Evet, şimdi saat ve tarihi ayarlayın diyor. Saat tarihini ayarını neden verir? O da ayrı bir video konusu aslında, ben onları çekiyorum ama şuradaki pili takmazsanız bu cihaz her açılışında saat tarihi ayarı sorar. Canınızı sıkar. O yüzden yazılım pili diyoruz. BIOS pili diye geçiyor bu. O bitmiş olma ihtimali oluyor içlerinde. Ama bana şöyle cihazlar çok geliyor. Bilginiz olsun. Bir yandan da söyleyeyim size. Şu şekilde bir yandan da gösterelim onarımın bittiğine dair. Şimdi bunlarda genelde vatandaş kendisi işte sökmeye kalkışıyor bu tarz cihazları. Söktükleri zaman işte ben termal macun bakımı yapayım, işte bunu dışarı çıkartayım. Ondan sonrasında bir bakıyorlar ki topladıktan sonra cihaz ya hiç reaksiyon vermiyor, hiç çalışmıyor ya da işte çalışıyor, hiçbir şey fark etmemiş gibi dönüşler alıyorum. Bunu neden söylüyorum? Tamam, bakım yapabilirsiniz. Bakın ısındı cihaz. Şu anda sistem ısındı diyor. Çünkü üzerindeki fan bu yetersiz. Şurada kapanma alarmı verdi. Şöyle gerek yok zaten. Hani tekrar ben bir daha çalıştırayım ama şu anda bir hayli metal ısındı. Şu şekilde bekleme modunda duruyor. Evet, ısınmış. GPU'nun üzerindeki soğutucu yetersiz geldiğinden dolayı böyle bir durum mevcut. Bunlara da yeni soğutucular yapacağım ben hani bu test aşamasında. Ama bir türlü aşırı yoğunluktan dolayı test şeylerini yavaş yavaş yapabiliyorum. Her gün bir şeyle uğraşıp bir şeyleri yapmaya, çıkartmaya çalışıyoruz. Şehir dışından şimdi cihaz gönderen müşterilerimiz de var. Onları da şöyle yapıyoruz. Cihazların geliş sırasıyla, yani şehir dışından gelen cihazla şehir içinden sağdan soldan gelen cihazların toplamı geliş sırası, işte joysticklerin geliş sırası gibi bir sıraya koyuyoruz. Ne zaman uygun vaktimiz olursa öyle yapıyoruz. Onu da bilginiz olsun diye söylüyorum. Hani cihaz gönderen ve göndermeyi düşünen arkadaşlar biraz bazen beklemek gerekebiliyor. Bazen de çok hızlı sonuçlandırabiliyoruz cihazları. O günkü işin aksiyon ve hızına göre değişebiliyor. Şimdi ben tekrar bir daha açtım bunu. Dediğim gibi bu ışık sönme hatasıydı. Işık sönme hatasında GPU yeniden reball yaptım cihaza.
Ribal'den sonra görüntümü aldım ama dediğim gibi bu riballe de olmayabilirdi. Cihazın üzerinde kısa devre de mevcut olabiliyor. Mesela işte buradaki çiplerden bazıları bozuluyor veya yanlış müdahale oluyor. Daha sonrasında ne oluyor? Sistem çalışmıyor, bozuluyor. Yani yine ısındı ve kendisini kapattı. Yine ısı alarm verdi. Bu gayet normal. Yapması gereken şey de bu zaten. Şimdi biz cihazımızı toplayacağız. Bayağı emek ve zaman gerektiren işler. Tabii ki ben de olsun istiyorum bütün gönderilmiş cihazların ama hepsinden sonuç almamız çok zor. Çok uğraştırıcı, zaman alıcı, ribal süreci bir hayli yoğun bir süreç. Çünkü her bir makinenin çipi farklı, işte onların dizilimleri farklı. Ona göre arıza tespiti gerekiyor. Bazıları yazılımsal arıza olabilir. Bazıları işte köprü çipseti arızası olabiliyor. NAND'da arıza çıkabilir, Wi-Fi'de çıkabilir. Bugün bir arkadaş sormuş bana YouTube'dan, işte ya bu arızalar kırmızı ışık arızaları, sarı ışık arızaları. Yani kırmızı sarı ışık hatası FET ve slim kasalarda, normal slim kasalarda neyse bunun aynısı da bunda kapanma arızasıdır. Yani ışığa bastığınızda ışık sönüyorsa, eğer cihaz hiç müdahale görmediyse önceden, muhtemelen grafik veya CPU'nun birinde sıkıntı olma ihtimali var. Onları da dediğim gibi yeniden sökülüp kalıplanıp denenmesi gerekiyor. Yani kalıplandığında da eğer doğru kalıbı yaptıysanız, yerine doğru bir şekilde yerleştirdiyseniz onun da hani %100 çalışma gibi bir garantisi yok. Sadece ölçerek bir fikir sahibi olabilirsiniz. Bu konuda ben her zaman söylüyorum. Bir hayli yurt dışından, işte Yunanistan'dan, Azerbaycan'dan, sağdan soldan şeyler var. Mesajlar geliyor. İşte bir şekilde bana ulaşıp soruyor arkadaşlar. Ben de herkese yardımcı olmaya çalışıyorum ama ben de bir yere kadar bu tecrübe edinilmesi gereken bir iştir. PlayStation, bilgisayar, televizyon, anakartları tamiri sadece okuyup şema takibiyle olmaz. Hani teknisyen arkadaşlara söyleyeyim. Aynı zamanda bol pratikle olur. Yani sürekli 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 sürekli, o kadar sürekli demek istiyorum ki yüzlerce, binlerce sürekli dersem bu benim demek istediğim belki anlaşılır. Tecrübe edersiniz. Daha sonrası uygulamasını yaparsınız. Eğer bilginiz de yardım ediyorsa, biraz da şansınız varsa cihazlar aktif bir şekilde uzun ömürlü çalışabilir diyorum. Evet, yeni bir videoya kadar Play'den sevgiler, saygılar. Yeni mahalledeyiz. Hafta içi pazartesi, cuma günleri 14.30 22 arası. Cumartesi, pazar kapalıyız genelde. Ararsanız telefonumuz eğer ulaşılamaz durumdaysa, çalmıyorsa bilin ki o anda kapalıdır. Çaldığı zaman da buradayız demektir. Evet, yeni videoya kadar sevgiler, saygılar, Allah'a ısmarladık diyorum.